Köklü sayının kendi içinde farklı olan bir durum var. O da köklü sayının eşlenik, ekstra bir konusu var. Yani eşlenik konusu. Eşlenik konusu önemlidir. Ben bu konuyu üç bölümde inceledim. Birinci eşlenikteyiz. Tek başına bir kök olacak. Hazırsanız başlıyoruz. Açık konuşuyorum. Yemeğimi yedim. Çayımı içtim. İki lafa dolandım. Sağa sola baktım. Çözdük mesela yani. üç beş kim var kim yok aşağıda baktık yani. Şimdi burada ne kaldı? sekizinci ders kök eşlenik bölümündeyiz. Artık önemli bir bölüme giriş yaptık. Bunun e, yeni nesilde de çok karşılığı olan bir bölüm. Bilginiz olsun. Ama daha önce bir yerde ben çok kısa değinmiştim hatırlarsanız. Kök x'in eşittir kök x demiştim. Şu cümleyi kurarsak çok yanlış olmaz ama bazen derece farklı olursa yanlış bir cümle oluyor ama derece çok farklı olan eşlenik kısmı çıkacağını düşünmüyorum. Bir sayı, her sayının eşleniği kendisidir. Mesela kök x'in eşleniği kök x, kök üçün kök üç, kök beşin kök beş, üçün üç gibi her sayının eşleniği kendisidir gibi cümle kurabiliriz. Eşleniğin Türkçe meali şudur. Paydayı kökten kurtarmamız lazım. Payda kısmında dışarı çıkmayan bir kök varsa ve bu pay kısmıyla sadeleşmiyorsa bizim mutlaka o paydayı kökten kurtarma zorunluluğumuz var. Kesin. Bu nokta çok önemli bizim için. Bakalım buraya. Pardon. üç bölü kök iki mesela değil mi? Biz bunu kök iki ile çarparak üç kök iki bölü iki yapıyoruz. Buna da yapılacak bir işlem yoksa bu, bu ifade böyle kalıyor. Ama yapılacak bir işlem varsa devam ederiz işleme. Eşlenik kısmında bence şurayı da bilmenize fayda var. Çok karşıma çıkan bir bölüm. A bölü kök A. A bölü kök A kök A'ya eşit. Ben bunu hatta şok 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 diye anlatırım. Yani karşına çıkarsa bir sayının kendisi yukarıda kökü aşağıdaysa bu kendi bu köklüsüne eşit. Mantığı ne? Payda eşitlersiniz burada. Pratik olsun yani bu pratiği bilin. Kök A ile çarparsınız. Burası A kök A bölü A olur. Bunlar gider kök A kalır. Ben bunu akılda kalsın diye şok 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 diye anlatıyorum. Karşıma çıkarsa şok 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 diyeceğiz. Mesela iki bölü kök iki kök iki, üç bölü kök üç kök üç eşit gibi düşünün. Karşında bir tane daha soru var. üç kök iki bölü kök altı. Bakın bunu isterseniz önce bir sadeleşme var. Bana sorarsanız sadeleşmeyi yapın. Ben burada öyle yapmamışım ama sadeleşmeyi yapın, onu da göstermiş olalım. Normal ondan sonra eşlenik yapın. Gerekli, gerekiyorsa eğer. Yani şurada üç kök iki dursun. Alt tarafta kök iki çarpı kök üç yazarsınız. Bunlar birbirini götürür. üç bölü kök üç olur. Burada şok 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 çıkar karşıma. üç bölü kök üç de neye eşittir? Kök üçün ta kendisi. üç kök üç bölü üçten üçler gider kök üç kalır. Anlaşıldı mı? Cevabımız orada var. Hazırsanız sorulara başladık. üç bölü kök beş. Elimiz alışsın biraz pratik yapalım istiyoruz. Kök beşte çarptık burayı. Kolay sorular. üç çarpı kök beş bölü beş. Burada bir sadeleşme olmadığı için de cevabımız bu şekilde kalacak. Nerede var? C şıkkında var.
bir bölü kök iki çok klasik bir eşlenik türü. Kök iki ile çarpacağız. Kök iki bölü iki. Bunlar soru, soru olarak böyle bu şekilde çıkmayacak tabii ki. Sorunun bir yerinde olacak mesela. İfade var, bir de bir bölü kök iki olacak. Bunu da tek başına çarpmamız lazım. Bölü iki olacak. Buna da yapılacak hiçbir şey olmadığı için bu böyle kalır. Cevap Bursa olur. on bölü kök on. Bak bu ne şimdi? Bak bu önemli. Şok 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 bu. Tekrar yazıyorum. A bölü kök A bizde kök A'ya eşit. Tekrarlıyorum. A bölü kök A kök A'ya eşit. on bölü kök on kök ona eşit. Yani kök onu da çarparsam on kök on olur. Bölü on. Onlar gider. Kök on kalmış olur. Devam. sekiz bölü altı kök iki. Şimdi bak burada bir karar vermeniz lazım. Şimdi sekiz bölü altı kök iki. Önce bence bir sadeleşme yapalım bana sorarsanız. Çünkü sekiz ile burada ikiye böldüm dört, ikiye böldüm üç geldi. Yani dört bölü üç kök iki oldu burası. Önce bununla başlayalım. dört bölü üç kök iki. Sonra bizim bu kökten kurtulmamız lazım. üçten kurtulmamıza gerek yok. üçten niye kurtulalım? Bizim şu kökten kurtulmamız lazım. Bizim bundan kurtulmamız yolu kendisiyle çarpmak. Kök iki ile çarpmamız gerekiyor ifadeyi. Çarpıyorum. dört kök iki bölü, bak üç duruyor, karışmadım. Çarpı bununla bunun çarpımı iki gelir. Burada da bir sadeleşme varsa yapılması lazım ki burada bir sadeleşme mevcut. ikiye böldüm bir, ikiye böldüm iki oldu. Yani cevabımız iki kök iki bölü üç gelmiş oldu. Nerede var? Denizde. Devam edelim. Bu tarz durum mesela şu bu tarz durumlarda şu iki çarpım durumunda olduğu için iki zaten kök dışında bir sayı. Onunla hiçbir işimiz yok. Buraya bizim getirip kök altıyla çarpmamız lazım. Şöyle. Çarpalım. Kök altı yukarıda olur. Bölü iki çarpı altı olur. Yani kök altı bölü çarparsam on iki gelmiş olur. Bu da sadeleşme olmadığı için böyle kalır. Cevabımız ne çıkar yani? B çıkar. iki bölü kök on sekiz. İsterseniz burada mesela kök on sekiz önce dışarı çıkan sayı. Eşlenik dışarı çıkmayan sayı devreye giren bir konu. Yani kök on sekiz dışarı çıktığı için dışarı çıkaralım. Bu ifadeyi şöyle bir yazalım isterseniz. iki bölü kök içinde dokuz çarpı iki. Şöyle. Bu da iki bölü paydamız üç kök iki oluyor. Biz bunu eşleniğe çarpalım. Hatta görürseniz şu kök iki yapar ama göremeyebilirsiniz orayı. Kök iki ile çarptım. Ne oldu yani? iki kök iki bölü üç çarpı iki oldu çarpımı. İleride birbirini götürdü. Cevap kök iki bölü kaç kalmış oldu? üç kalmış oldu. Cevap nerede var yani? B şıkkında var diyoruz. Elimiz alışsın, pratik yapalım. Bunlar sonuçta birleş, ileride birleşecek. Devam ediyoruz. Bir hikayeleştirdik yani yeni nesile geçtik. Bir internet sağlayıcısının çekim gücü internet sağlayıcısının olan uzaklığının kök üçe bölünmesiyle hesaplanıyor. Uzaklığın kök üçe bölünmesi.
Tek diş var burada. Sonuç tam sayı tek diş çekiyor. Şey oldu bu. Çekmeyen yerler telefon çekmiyor öyle psikolojim bozuldu. Bak, bak görünce psikolojim bozuldu ya. Sonuç irasyonel sayı ise iki diş. Yani irasyonel sayı ne demek? İşte çıkmıyorsa köklü sayı olarak irasyonel bir sayıysa dışarı çıkmıyorsa. Sonuç tam kare ise üç diş diyormuş. Buna göre internet sağlayıcısına uzaklıkları verilen kişilerin hangisinin çekim gücü tek diştir? Yani bizim sonucumuzun tam sayı çıkması lazım. Kök üçe böldüğümüz zaman tam sayı çıkan bir iş çıkarıyoruz. Cümleyi tekrarlayayım. Kök üçe bölüp tam sayı çıkan bir şey çıkarıyoruz. Sedat kök yüz yirmi. Şimdi kök yüz yirmi sayısını kök üçe böldük. Burada eşlenik yapmayabilirsiniz. İsterseniz eşlenik yapmak yerine üçe direkt bölebilirsiniz. Yani şöyle de yapabilirsiniz. Aslında bu eşlenik sorusu ama kök yüz yirmi bölü üç yapıp da kök kırk olur. Kök kırk sayı dışarı çıkmadığı için sonuç tam sayı değildir. Demek ki cevap Sedat değilmiş. Böyle böyle gideceğiz. üçe bölelim. üçe böldüm. Aslında ya eşlenik de şunu da şöyle de mesela siz burayı atıyorum dışarı çıkarıp kök üçte çarpabilirsiniz. Yani eşlenikle ne alakası var sorun derseniz böyle bir yolda var. Bölerek de var. Ben bölerek daha kolay gördüm şimdi ama hikayesi bu. Kök yüz yirmi dokuz üçe bölsem kök kırk üç yapar burası. Kök kırk üç. Bu tam sayı değil. beş yüz yirmi dokuz. Serkan burada bir yardımcı oluyor. beş yüz yirmi dokuz üçe bölsene. Ben nasıl böleyim şimdi beş yüz yirmi dokuz üçe? Bölünmüyor ki zaten üçe. Tam bölünmedi. Sen yine böl. beş yüz otuz yediyi böl Serkan. O bölünür. Biraz kendimi yormak istemiyorum. Evet. otuz yedi. yüz yetmiş dokuz. Bu kök yüz yetmiş dokuz yapar. Bu da bir şeyin karesi değil, dışarı çıkmaz. beş yüz kırk dokuzu böl kardeşim. Kaç? Kök yüz seksen üç mü çıktı? Tamam, bu da çıkmadı kardeşim. Tamam, o zaman cevap yok şıklarda. <laughs> Evet, şu an parlı yanlış mı görüyorum ben ya? yüz yirmiyi böldüm üçe, kök üçe değil mi? Kök üçe böleceğiz. Evet. Uzaklığının kök üçe bölünmesi. Evet, uzaklık kök yüz yirmi üçe böldüm, kök kırk yaptı. Sonuç tam sayısı ne demişti? Tek diştir. Tamam. Kök yüz yirmi dokuzu böldük. Kaç yaptı üçe? kırk üç yaptı değil mi? Kök beş yüz yirmi dokuzu böldük. Kaç yaptı Bahadır böl? Bölünmüyor. Tam bölünmüyor. Doğru mudur? Ee, beş yüz otuz yediyi böldün. Kaç çıktı? He, dur yüz yetmiş dokuz ne? Nasıl çıkar dışarıya? Çıkmaz ki. Onu da üçe bölsem bölünmez ki. üçe bölünmez. Tamam. beş yüz kırk dokuzu böldün kaç çıktı? kırk dokuzu böldün yüz seksen üç çıktı. Değil mi? onu üçe bölsem altmış bir mi yapıyor? Evet. Yanlış mı okuduk soruyu? Bir daha okuyacağız. Sorumuzu okuruz. Sıkıntı yok. Vaktimiz var. Cevabına bakalım bir. İnternet sitesi sağlayıcı çekim gücü internet sağlayıcısının uzaklığı kök üçe bölünmesiyle hesaplanıyor. Tamam, doğru yazmışız. Ama hatası mı ya? Soruyu acaba yazarken ben bir şeye bakabilir miyim cevaba? Sayı değiştirirsek değiştirelim. Nerede bu eşnek? yedi Ceyhan. Bahadır. Kaçmış? beş yüz yirmi dokuz muymuş? dört yüz yirmi dokuz bölü üçe halledeceğim. O iş bende. Yapacağız. Kaç? Hmm. Bahadır kardeşimin sonucu burası. altı yüz yirmi dokuzu bölsen bölünmez. yedi yüz yirmi dokuzu böl. Çözeceğiz.
yüz kırk üç. Neyin karesi? yirmi yedinin karesi mi? Yok değil. dokuz üzeri beş. Olmadı. Sayıyı değiştirelim ya biz. Bahadır kardeşimin sayısını değiştirmemiz lazım. Sonuç tam sayı çıkacak çünkü, değil mi? Evet, doğru. Hazır mısın Serkan? Kök içinde yüz kırk üç yap. Tamam. Ne oldu iki yüz kırk üç yapınca? Bahadır için konuşalım. Kök içinde iki yüz kırk üç bölü kök üç oldu. Dediğim gibi eşlenikle çarpabilirsiniz. Tek kök içine de alabilirsiniz. Tek kök içine alırsak biz burayı yüz kırk üç bölü üç olur. Bu da seksen bir olur. Bu da neyin karesidir? dokuz. Tam sayı çıkan tek şıkkımız o. Bu sizin kitapta düzgün. Sıkıntı yok da biz onu çözdük kendi aramızda. Oluyor bazen. Cevap ne çıktı o zaman? Bahadır Ceyhan çıkmış oldu. Evet, eşlenik ilk kısmını hallettik. İkinci kısmına geçiyoruz. Ne diyoruz? Her zaman için evde yalnız kalmayın. Benle kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.